Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar hemen Pagani'lerin taktiğini söyleyeceğim, Aston Martin'in. Arkadaşlar biz denedik e, Aston Martin'i. yirmi K'da iki tane araç falan alabiliyorsunuz toplamda. Bazen işte bu taktikte on altı K'da da iki tane araç gelebiliyor. sekize atıyor çünkü. Hemen size taktikleri söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle cihazınız ve bilgisayardan oynayanlar için de ön bellek ve geçmişi temizliyorsunuz arkadaşlar. Bir sıfırlama yapıyorsunuz. Sıfırlama yaptıktan sonra şans değeriniz daha çok artacak ve saatleri vereceğim arkadaşlar size. Şimdi Pagani'ler yeni geldiği için aşırı derecede açılıyor şu an. Ee, mesela direkt saat on biri hemen geceden başlıyorum. yirmi üç ondan itibaren e, saat gece bire kadar basabilirsiniz. Sonra sabah dört beş arası ve yedi dokuz arası. Bunlar sabah saatleri. Öğlen on üç ondan itibaren ikiye doğru gelecek bir vakitte açabilirsiniz. on altı ondan itibaren de aynı şekilde on, on yedi pardon on, on dokuz yirmiyi açmayın arkadaşlar Pagani'lerde. Çünkü çok kişi açacaktır. Normalde o da drop rate saati on dokuz yirmi. Ama o saatleri kullanmayın bu sıralar. Çünkü Pagani'ler için yani herkes işten gelecek, işte herkes okuldan gelecek. O saatler çok yoğun olacak. Yoğun olmayan saatlerde açıyoruz. Şimdi animasyonu geç yapmayacaksınız arkadaşlar. Burada hızlanmayı bir kez basıyoruz. İptal diyoruz. U C'ye giriyoruz arkadaşlar. İptal diyoruz. Sonra hızlanmaları arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız. Ben bir tane göstereyim size. Animasyon geçsiz yapacaksınız. Burada bir kez basıyorsunuz. Sonra şuraya dokunduktan sonra zaten bunu herkes biliyor. Geçiyor buradan. Şimdi bu hızlanı da arkadaşlar normalde hani temkinli hızlanma yapacağız ya. Biz ilk önce hızlana basıyoruz. İptal diyoruz. Sonra temkinli hızlan yapıyoruz arkadaşlar. Bunu okeyliyoruz. Hep aynı şekilde yapacaksınız. Bunu ha, geçtiği zaman yapacaksınız bu arada arkadaşlar. Burası geçecek ya. Geçti diyelim. Şu an geçti ya. Geçtiği için hızlanı iptal. Sonra buna basıyoruz. Ve animasyon e, geçli olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde şu altıya geldiğinde eğer bu taktikle şu altıya geliyorsa sekize atıyor arkadaşlar kesin. Taktik bu şekilde. Bunu denerseniz video halinde alın, atın bana. Ee, onları da yayınlarız. Pagani'ler çok güzel. Zaten görmüşsünüzdür. Ee, daha önce de Instagram'dan yayınladım. Bu arada bilmeyenler olursa tam nokta acemi Instagram adresine gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada zaten hepsini yayınlıyoruz. Yani oradan bakarsınız. Ben bunlar gelmeden önce hepsini yayınladım arkadaşlar. Ee, şuradaki zaten Ghost Nebula olan çok iyi. Yani hangi araçları beğendiniz bilmiyorum ama hepsi gerçekten birbirinden iyi. Şu araç mükemmel zaten. Şaheser zaten biliyorsunuz, e, hayalet diye geçiyor şuradaki. Şu da çok güzel. Ghost. Bunlar hep şeyli arkadaşlar. E, fişekli, direkt fişek atıp geliyor yukarıdan ve isminiz yazıyor. İnşallah hepsini alırsanız dediğim gibi on altı K U C'de iki araç alma şansınız var. yirmi K yani en fazla toplamda totalde yirmi K'ya denk geliyor. Ee, araç satın almak isteyenler olursa, kartlar gelirse yine Instagram'dan geçeceğim. Eğer ikinci araçlarınızı satmak isterseniz güvenli şekilde yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu sıralar gerçekten sinema işlerimiz yoğun, hastaneyle uğraşıyoruz. Çok yoğun oluyorum. Videolar gelmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şunun için de video gelecek. Bunu ayrı çekeceğim ki kaybolmasın diye. Şunu söz verdim, çekemedim arkadaşlar. Onun da taktikleri gelecek. E, nihai setin o A U G olan videosu. Beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Çıkan araçlarınızı video halinde ufak ufak alın da paylaşayım arkadaşlar. Sizin isminizi etiketleyip. Seviliyorsunuz. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.